Herkese merhaba bitki sever dostlarım, hoş geldiniz. Bugünkü videomda hatmi çiçeği olarak bildiğimiz kendiliğinden yol kenarlarında olsun, tarlalarda, arsalarda, bahçelerde kendiliğinden çıkan, her yerde biten bu hatmi çiçeğini sizlere anlatmak istiyorum. Nasıl yetiştiğine, nasıl üretildiğine dair bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Hatmi çiçeğin şifalarını hepimiz biliyoruz. Şifasını saymakla bitmez. Özellikle kışı, kış mevsiminde grip veya nezle gibi soğuk algınlıklarında olsun, öksürüklerde olsun birçok hastalığa iyi geliyor bu bitki çayı. İster soğuk olarak tüketebiliyor, ister kış mevsiminde sıcak çay olarak tüketebiliyor. Özellikle yaz mevsiminde klima çarpmaları için bu bitki çayı, yani hatmi çayı iyi geliyor. Gül hatmi çiçeğinin birçok renkleri mevcut. Açık pembeden tutun beyaza kadar ve hatta koyu pembeye kadar birçok renklerde çiçek açabiliyor. Özellikle bu çiçeğinin çok dekoratif olması yönünden balkonlarda, bahçelerde yetiştirebilirsiniz. Ben de tohumlarını toplayarak böyle kapsül şeklinde oluyor. Tohumlarını toplayarak balkonda saksıda kendim yetiştireceğim. Özellikle şifası için çiçeklerini kurutacağım ve daha sonra tüketmek üzere saklayacağım. Hatmi çiçeğin tohumlarını bu şekilde topladım. Böyle kapsül kapalı bir şekilde oluyor. İçini de açtığında şu şekilde dibinde görünen tohumları oluyor. İlkbahar mevsiminde bunu toprakla buluşturacağım. Eğer siz de üretim yapmak istiyorsanız kuru olan bu tohumlardan toplamanızı tavsiye ederim. Tek mevsimlik bir bitkidir. E, havaların soğuması, yani kışın gelmesiyle birlikte yapraklarını dökerek çiçeklerini de döker, tohumlarını ve kapsülünü de e, toprağa düştüğü için e, bir sonraki sene havaların ısınmasıyla birlikte kendiliğinden biter. Yani birçok yerlerde, e, yol kenarlarında, asfaltlarda birçok yerde e, bu e, hatmi çiçeğini görmeniz mümkün. Evet, şimdi nasıl çoğaltacağına dair e, bilgilerimize geçelim. Evet, e, balkonunda, e, saksıda yetiştirmek isteyenler için veya bahçesinde e, şifası için veya güzel görüntüsü, çok güzel estetik e, görüntüsü olan, e, özellikle çiçeklerini astıktan, açtıktan sonra e, çok güzel görüntüsü için evinde veya bahçesinde yetiştirmek e, isteyenler için ben böyle e, topladım tohumlarını. Yani böyle kapsül şeklinde kendini kapatmış ve kurumuş. Bu artık dikime hazır. Böyle açacağım. Sizlere de göstereceğim.
Şu şekilde tohumları mevcut. Zaten bu her yerde, sokaklarda, tarlalarda kendiliğinden bitiyor. Her tohum çıkmayabiliyor. Onun için e, fazlaca dikmenizde fayda var. Yarım santim ile bir santim arası şu şekil toprakla buluşturmanız yeterli. E, ardından yirmi gün ile yirmi sekiz gün, yani ortalama bir ay içerisinde tekrardan filizlenecektir. E, sadece toprağın çok fazla kurumamasına e, dikkat etmekte fayda var. E, bu e, kışın yetişmiyor. Havaların soğumasıyla, kışın gelmesiyle birlikte e, yapraklarını ve çiçeklerini döker. Onun için bu e, tek mevsimlik bir bitkidir. E, şifalarını da o saymakla bitmez. Şöyle içini göstermek istiyorum. Tohumlarını. Ben böyle topladım, biriktirdim. İlkbahar mevsiminde yetiştirmek için, çünkü çok güzel renkte çiçeklerine hayran kaldım açıkçası. Evet, eğer siz de yetiştirmek istiyorsanız gördüğünüz üzere içindeki kapsüllerin tohumlarını dikerek toprakla buluşturmanız yeterli.
Evet bitki sever dostlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Ee, ben takipte kalın, yine paylaşımlarım olacak. Ee, bu bitki hakkında e, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, hatmi çiçeği için siz ne düşünüyorsunuz? Ben e, şifalı olduğu için, ayrıca e, çiçekleri çok gösterişli ve renkleri çok hoşuma gittiği için saksıda yetiştireceğim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Evet, yine başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.